Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bugün Uçmakdere'ye bisiklet turu yapıyoruz. Saz arkadaşım gelmiş İstanbul'dan. Bir göstereyim saz arkadaşımı.
Beraber çalıyoruz.
Evet, gitar çalıyormuş arkadaş. Yeni başlamış. Bana da öğretecek mi?
Sana bağlama kursu vereceğim sana.
Beni nerede bağlayacağım?
Yolda giderken.
Yolda mı?
<laughs> Hadi bakalım.
Dur bakalım. Ayarlayalım şu işi. Evet, dediğim gibi Uçmakdere'ye bisiklet turu yapacağız. Geçen yapmayı niyetlenmiştik. Evdeki hesap çarşı uymadı, yapamadık. Gelenler olmadı. Şu anda Kemal abimiz İstanbul'dan geldi, grubumuzun üyeleri. Sezonu kısmen açtık. Bülent geldi. Yeni bir arkadaşımız katıldı. 6 kişiyiz. Emre de Eriklice'den bize katılım sağlayacak. Sanırım 7 kişi falan gideceğiz herhalde. Şu anda vaziyet onu gösteriyor. Sevgi yolunun bitirene kadar biraz çekelim şuralara. Evet. 3, 4, 5, 6. Ayhan abi de geldi. Gayet güzel. Kameraya el sallayabilirsiniz gençler. Gençler kameraya el sallayabilirsiniz. Kameraya el sallayabilirsiniz. Şarköy kısmen sezonu açmış gibi. Zaten gördüğünüz gibi böyle mekanlar falan hazırlıklarını yapmışlar. Sezon hazır. Bülent ne yapıyorsun be ya?
Bisiklete biniyorum.
İyi be. Ben bisiklet diyorum. Nasıl hayat İstanbul'da? Tango tungo yapıyor, ne yapıyorsun?
Aynı be.
Görüyorum bazen çok klas hareketler böyle. Bana bir öğretmedi şu tangoyu ya.
Öğreteceğiz bu yaz.
Hadi bakalım. Dayı katıl bize. Uçmakdere'ye gidiyoruz.
Abi arka lastik inik mi arkadaşlar be?
Evet, az bir şey ama çok değil. Şeyde istersen mürefte de basarız.
Olur. Şu şeyi alırken yapalım. Eriklice'de. Tamam.
Evet. Mert alırken orada da o şey Emre'yi. Deniz de çok şahane ha. Uçmakdere deniz sezonu açar mıyız? <laughs> Açmayalım bu da.
Yok ya, bugün açmayız herhalde. Nisan'da açtım burada.
Aç, girdin mi?
Tabii.
Hadi ya. Ben geçen ayaklarımı soktum. Hatta video da çekmiştim.
Eko'nun aklına uyduk Ekrem Bey.
Yapar öyle şeyler ya. Gelmiyor mu o Eriklice'ye kadar?
Antalya'da şu anda dans ediyor.
Oo, Antalya'da işi büyütmüş.
Böyle biter o ya.
Ben de büyüyünce onun gibi olacağım.
Evet.
Ara ara video çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik Bülent'le devam ediyoruz. Evet. Grubumuz şimdilik bu kadar. Tura devam. Emre'nin işi varmış, ev taşıyormuş. O gelemiyor. Evet Emre, bekliyoruz kardeşim. Her yerden grup üyemiz var. Çok güzel bir grubumuz var. Şarköy Bisiklet Kulübü. Kulübümüz genişliyor. WhatsApp grubunda 40 kişi falan varız. İşte tura işi olanlar gelemiyor. Olmayanlar katılabiliyor. Gelen arkadaşlar şu anda 8 kişi falan herhalde. Saymadım ama 3, 4, 5, 6, 6, 7 evet. 7.
Paket var şöyle dedi, hepsini atma abi dedi. Ya az at dedi, yarısını at çünkü çok tatlı olur dedi.
Suya mı?
He, 1 litreye. Abi hiç susuzluk hissetmiyorsun biliyor musun?
Bardak Decathlon'da satılıyor.
Nasıl bir şey o?
Alın birer tane.
Decathlon'dan alabilirsin. Ben fuardan aldım ama Decathlon'da da var.
Ne o?
Bu vücutta şimdi terleyince mineral kaybediyoruz ya. Onu takviye yapıyor.
Valla.
Şöyle ağzını dik biraz. Tuz falan mı içti abi? Kaç abi?
Şeker su bu.
Şekerli hiç susatmıyor ama şey de var. Ne, şerit de geliyor farkındaysan.
Kemal abi.
Ekşi de limonlu su.
Ha, aynısını kullanıyor.
Bu hidrasyon denen vücutta eksilen minerali tamamlıyor.
Benim bu sırt çantası ondan bir tane alsak.
Hayır, bu 500 miligram su için bir tablet. Bunun ayarı var, ona göre.
Ben yarısını kır dedi, ben yarısını kırıp atıyorum.
Günde bir tane uzun yolculuklarda kullanılıyor.
Uzun yolculuklar. Aynısını kullanıyorum.
Kullanır mısın ondan? Ben kullanmadım hiç.
Bunu bizim Bilal Bey de kullanıyor bu.
Daha yeni duydum.
Geçen sene beraber aldık.
Aa.
Ha bak gidiyor bir arkadaş.
Ama susuzluğa çok iyi çare yani o.
Bak uzun yolcu gidiyor.
Alo.
Bak bak uzun yolcu.
Gel beraber gidelim.
Arkadaş gidiyor bir tane. Onu diyorum.
Tamam geçelim o Kamil'e.
Geçeriz zaten ya.
Adamı gaza getirme, o uzun yolcu.
O şey o ya. Yabancıdır o muhtemelen ha.
Onu anlatacağım bir gün.
Yok, Türk değil o.
İleride oturduğumuzda merak ediyorum nerelere gittiğinizi.
Kamera açılıyor.
Siz kaç kilometre yaptınız Ege'de?
Biraz kameraya biraz şov yap. Kamera biraz şov yap.
En fazla 4 kere yaptık.
Açık şov. Ya olabilir ama.
80. 4 kereden
Açtım bazı.
Şeyler yakalayalım.
Aynı
Ne yapıyorsun be?
Ama şey,
Ha?
Orada 500
şey yaptım.
Adamım gelmiş benim ya.
Ha ya benim de adamım.
Komeçero.
Bülent olmadı mı ya. Yazın biraz sıcaklarda kayış atıyoruz hani sinirleniyoruz ama arıyoruz birbirimizi.
Severim ya. Kaç senedir biz onunla beraber dans ediyoruz ya. Ama bana öğretecek de böyle şey yapayım.
Nerede o arkadaşın?
Birimiz olmadı mı birimiz gelmek istemiyor.
Tam gidemiyor.
Yani bu o da dahil.
Evet, aynen öyle ya.
Ya İbrahim abi, sen, ne bileyim Melih falan, biz çok güzel böyle bir ekip, iskelet kadro.
Vallahi bak yani.
Onun dışında montajlar oldu ama kadronun geliştirmesine fayda var ama kaliteli insanlarla geliştirmesi lazım.
Bizim Önder abinin arkadaşı kesin.
Tabii şey çıkmayacak abi.
Bir gün gelip bir gün gelmeyecek.
Sen de alet falan çalıyor mu?
Bir de huzur.
Sesler geliyor bana fazla.
Ne?
Bir de sigaracı, öyle şeyci insan yok.
Neyi mi çalıyor?
Ya
Çok rahatsız
Sigara,
hiç yok.
değil. Rahatsız değil.
sigara içsin falan.
Oradan geçerken duydum.
Öyle ben görmedim grupta sigara içen insan.
Yok yok.
Dedim kesin bir şey çalıyor.
Alkolik yok.
Ne yapıyorsun böyle?
İkimizden başka değil mi Bülent?
Aynen abi ya vallahi. Biraz ısınsın havalar da.
Çorlu'da şu an bisiklet kullanıyor mu kendisi?
Ağaç köklerini aldığımda ne biçim gider abi.
Vallahi onun için geliyorum. Adam iki tane Murat dağıldı. Tepeye çıktık çok terledik ama açıyoruz bir tane Paylaşırız.
Ben sana bir isim vereceğim. Bunu tanıyor musun?
Var mı şimdi?
Yok şimdi yok. Birer bardak paylaşırız.
Bülent arkadan dolaş da kameranın üstündeki düğmeye bir kere bas.
Düğmeye mi basayım?
Üstünden bir kere bas.
Burada mı düğme? Buraya mı basıyorum? Nereye?
Üstündeki düğmeye dolap.
Ha üstü.
<laughs>
Geriden geldim ve yetiştim gruba.
Bravo Emre, süpersin.
Pelotonu yakaladım. Kaçırdım.
Helal olsun sana.